Vampir kültürü Babil'den kalan örneklere dayanır ve yüzyıllar boyunca değişimini inceleyen kapsamlı folklorik tarihsel araştırmalara konu teşkil eder. Kan emme ve öldükten sonra dirilme efsaneleri Orta Çağ'da yayıldı. Ben size tarihsel vampir hikayelerini değil, bilimsel gerçekliğini sunacağım. Ve bir vampir nasıl olunur bilimsel veriler ile anlatacağım. Siz de abartılı yalanlar yerine sadece gerçekleri öğrenmek istiyorsanız bana katılın. Vampirlik ile yüzleşmeye hazır mısınız? VC17 adıyla bilinen Viciorus microdiapia tek zarflı retrovirüs ailesinden bir RNA virüsüdür. Retrovirüslerin en temel özellikleri protein sentezlerini terse doğru yani retro düzeyde çalıştırarak kendilerine karşı olumsuz olan dış koşullarda ya da vücudun savunma sistemlerine karşı genetik yapılarını sonsuz döngüde değiştirebiliyorlar. Bu yüzden bilinen en tehlikeli virüs hastalıkları retrovirüs hastalıklarıdır. HIV virüsü de benzer bir aileye mensup bir retrovirüstür ve en az vc17 kadar tehlikelidir. vc17 için asıl konak Atrax robustus isimli örümcektir. Popüler adı Sydney Funnel olan bu örümceği avlamak zordur. Çünkü dünyanın en zehirli 7 hayvanı arasındadır ve avına 6 metre mesafeden zıplayabilir. vc17 örümcekten dışa çıkarılıp alınsa bile bulaşma riski çok yüksektir ve Klas 2 biyogüvenlik kabinlerinde taşınabilmektedir. Bu aşamalar halledildikten sonra Cryptora desmodus isimli oldukça nadir bir yarasayı bulmanız gerekiyor. Bu vahşinin avlanması da bir o kadar zor. Vampir yarasa türüne ait olduğunu belirtmeme de gerek yok sanırım. Yarasamızın timus denilen bağışıklık sistemine ait bir kesesi var. Aslında bu lenfoid organ insan çocuklarında da normal olarak bulunmakta. Ama büyüdükçe küçülme ve işlevini yitirmektedir. Yarasamızın timusu da aynı insanlardaki gibi sadece belirli bir yaşa kadar olanlarında bulunabiliyor. Yani tam erişkinlerde yok.
Timus içine enjekte edilen VC17 virüsü 5 farklı yaşam döngüsü geçiriyor yarasanın vücudunda ve 3. evreye geçmesi takribi 7 yıl sürüyor. 3. döngüsünde kendisini 3 kez retro şekilde değiştirmiş olan VC17 virüsünün yarasanın lenf bezlerinden çıkarılması gerekiyor. Bundan sonra insan enjeksiyon dönemi başlıyor. Ama burada hepinizi hayal kırıklığına uğratacak bir haberim var. Virüsün normal insanlara tek etkisi hastalık ve ölüm. Ancak porfiria denen bir kan hastalığı var. Genetik kansızlık yani. Tıp dilindeki adıyla anemi. Bu hastalıktaki insanlarda bir çeşit kök hücre tedavisi olan metaplazi denilen bir yöntemle insan dokularını somatik mutasyona uğratıyor ve vampir dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Öncelikle vampirler ölü değildir. VC17 virüsünün vücuttaki sindirim, sinir ve kas hücreleri üzerinde gerçekleştirdiği mutasyondan ortaya çıkmış bir hastalıktır. VC17 virüsünün oluşum zamanı milattan önceki yıllara dayanıyor. Özellikle Orta Çağ'da Avrupa'da yaygınlaşan bu virüs halkı tarafından hastalıklı kişilere şeytan ele geçirmiş gibi görünmesine sebep olmuş ve abartılı vampir efsaneleri ortaya çıkmıştır. Kan bir içecek haline bürünür ve kişi onu elde etmeye çalışır. Kaslarda ezilmeler meydana gelir ve laktik asit birikimi azalır. Bundan dolayı yorulma hissi daha az hissedilir ve refleksler hızlanır. Vücutta alerjiler görülür. Kişiliği olumsuz etkiler ve kişiyi asosyal bir hale sokar. Zihinsel gelişimi olumlu etkiler. Yanlış bilinen şeylerden birisi VC17'lilerin doğaüstü güçlere sahip olduğunu düşüncesidir. Ancak bu tamamen gerçek dışıdır. VC17 virüsü bir insana enjekte edilmesiyle birlikte vücuda girdiği anda ilk olarak mide genlerinde değişime yol açar. Kısa bir süre içinde mide kan ile diğer maddeleri kolayca ayırt etmeye ve kanı direkt olarak sindirmeden bağırsaklar göndermeye başlar. Mutasyona uğramış bağırsaklar ise gelen kanı hiçbir oynama yapmadan direkt olarak vücuda verir. Eğer bu virüs vücutta var ise psikolojik açıdan kan içme arzusu gibi şeyler gerçekleşir. Hasta bu zaman içerisinde kan içerse %100 alınan kanın vücuda katkısı ile kişi yüksek miktarda enerjiye sahip olur. İnsanlarda alınan besinin çok çok küçük bir kısmı ancak kana dönüşebilir. Vücudunda serbestçe gezen iyonik kan sayesinde kişi yüksek miktarda yenilenme yeteneğine sahip olur.
Normal bir insanda 3 günde iyileşecek bir yara vampirde 5-6 saatte sürer. Kaslarda meydana gelen değişimle laktik asit sentezi çok büyük oranda durur ve kişinin yorulma isteği azalır. Kaslardaki sınır varyanslarının kalkması ile kişi ortalama bir insandan 4 ile 7 kat güçlü olur. Bu virüsü vücuduna barındıran kişi enerji, hareketlilik, rejenerasyon yeteneğine göre bir insanın yorulduğu şekilde yorulmaz. Bu virüsün çok kötü yan etkileri ve tehlikeleri de vardır. VC17'nin görme, duyma ve koku alma duyuları ile ilgili bir mutasyona yol açtığı bilinmemektedir. Bu duyular normal bir insanınki ile aynıdır. Vampirizm hastalığı kan içme ihtiyacı doğurmaz. Aksine porfirya, talasemi ve sayamadığım birçok anemi türünde pika yani toprak, kağıt, ağaç kabuğu yeme, demir yalama, kan yalama gibi kana, daha doğrusu hemoglobin yapısındaki demire olan ihtiyaç vardır. Kan içme ritüeli ya da doğması vampirizme Kont Vladimir Tepeş yani Kazıklı Voyvoda'dan dolayı dayatılmıştır. Ancak bu bir yanılgıdır. Hayatta kalmak için vampirlerin kan içmesine gerek yoktur. Ancak yüksek rejenerasyon, kas gücü ve telomeraz aktivitelerinin yani uzun yaşam sürelerini destekleyebilmek için tıpkı anne karnında gelişen bir embriyo ya da fetus gibi aşırı protein, inorganik mineral ve enerjiye ihtiyaçları vardır. Ki bu da normal bir insandan daha fazla beslenmeleri gerektiği anlamına gelir. Günde en az 9-10 öğün yerler ve yedikleri normal bir insana göre çok abartılı miktarlardadır. Beslenme eşittir para anlamına geldiği için fakir vampir yoktur. Bu yüzden genellikle zenginlerdir veya gelir düzeyi yüksek işlerde çalışırlar. İnsana göre daha az uykuya, REM ve non-REM ihtiyaçları vardır. Az uyurlar. Sonradan vampir olamazsınız. Vampir doğarsınız. Şöyle açıklayayım. Porfirya sonradan kazanılan değil, doğuştan gelen bir hastalıktır. Yani doğarken bu hastalıkla doğarsınız. Sonradan bu hastalığa yakalanamazsınız. VC17'nin de sizde işe yaraması, yani sizi bir vampire dönüştürebilmesi için sizin porfirya olmanız, yani doğuştan bu hastalıkla doğmanız gerekir. Eğer normal bir insansanız VC17'nin size yapacağı sadece ve sadece sizi öldürmektir.